Telefon açık yerde yaptım. Ayda aldı. Bunlarda bir sorun yok değil mi? Yok. Nerede şimdi Ayda aldı? Yukarıda makyaj yapıyor. Esen.
Kadın aşktır, sevgidir, emektir, annedir. Ve kadınlar bizim kadınlarımız, mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen soframızdaki yeri. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Sosyal Etkinlikler Komite Başkanı Sayın Sezen Karan'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkanım, Yönetim Kurulum, İstanbul Barosu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Avukat Aydeniz Alis Bastoskan, Gazeteci Yazar Nedim Şener, Sanatçı Sayın Ayla Algan, değerli konuklar ve sevgili arkadaşlar. 8 Mart tüm dünyada kadınların hak, eşitlik, kalkınma ve daha huzurlu yaşam özlemlerini, isteklerini dile getirdikleri, birlik ve beraberlik günü olarak kutladıkları, yaşama direnmiş, direnmekte olan kadınlarımızın günüdür. Hepiniz hoş geldiniz. 8 Mart Türkiye'de ilk kez 1921 yılında Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlandı. Her renkten, dilden, dinden, yaştan kadın tıpkı 104 yıl önceki öncüleri gibi ayrımcılığa, sömürüye, hukuksuzluğa ve şiddete karşı mücadelelerine devam etti, ediyor ve kazanana kadar da devam edecek. Cumhuriyetimizin kuruluş mücadelesinde kadınlarımızın başarısı da unutulamaz. Cumhuriyetle kazanılmış çağdaş haklar ve özgürlüklerle birlikte yaşamın her alanında başarı ile yer almış kadınlarımızı her alanda görmekteyiz. Ancak günümüzde kazanılmış özgürlüklerimiz elimizden alınmakta. Kadınlarımızın emeğiyle kazanılan özgürlüklerimize sonuna kadar sahip çıkacağız.
Değerli arkadaşlarım, kadın kimdir? İnsanlığın devamı için olmazsa olmazdır. Hayatın can damarıdır. En büyük dertlerin dertlisi, en büyük mutlulukların ardındaki kahramandır. Bilmeyene nefs, bilene nefestir. Kadının ihmal edildiği bir toplumun varlığını sağlıklı bir şekilde sürdürmesi mümkün değildir. Kadınlarımızın bir birey olarak kişiliğini kazanması ve toplum içinde hak ettiği yeri alması gerekmektedir. Kadın hakları insan hakları kavramından ayrı tutulamaz. Ülkemizde eğitimin yaygınlaştırılması ve kadınlarımızın sosyal hayata ve siyasete girmelerine olanak sağlanmasıyla, yönetimlerde yeterince temsil edilmesiyle birçok alanda başarının yükseleceği gözlenecektir. Değerli arkadaşlarım, kadınlar hala silahlı ve silahsız her türlü şiddetle karşı karşıya bulunmaktadır. Kadın bedeni üzerinden tanımlanan namus kavramına değil, kadın olmanın onuruna odaklandığımızda insanı öne çıkaran bir kültürü oluşturmak için ilk adımı da atmış olacağız. Kadınlara karşı uygulanan şiddetin dünyada en yaygın ancak en az cezalandırılan suç olduğunu biliyoruz. Ülkemizde de şiddet gören, tehdit edilen kadınlar karakol, adliye, jandarma kapılarından aile meselesi denilerek geri gönderilmekte, yasal hakları yeterince kullandırılamamaktadır. Sorun kadın sorunu değil, kadına bakış açısı sorunudur. Ne çok severiz namus çığırtkanlığını, dedikodularımız, magazinlerimiz, hatta spor haberlerimiz bile namus ile dolu. Değil eşin, dostun, akrabanın, komşunun, sokaktaki kedinin namusu bile bizden sorulur. Yılbaşlarında Taksim'de kızlara yapmadığını bırakmayan insan silüetlerine sorun bakın. Namus bekçisidir ailelerinin kadınlarının. İnsanları öldürdük, kadınları taşladık, bebekleri çöplere attık namus adına. Tecavüze tecavüzle karşılık verdik, namusumuzu kurtaracağız diye. Adını namus koyduk, töre dedik, vahşetin, ahlaksızlığın. Sen benim namusumsun denilmesini, töre adına işlenen cinayetleri, bekaretin kardeşlerin şerifi olmasını şiddetle hoşgörü gösterilmesini biz kadınlar olarak kınıyoruz. Kadınlara yönelik her türlü şiddet, baskı, ayrımcılığın önüne geçmek ve kadınların yaşam haklarını garanti altına almak için gerekli olan tüm adımlar atılmalı, kadın örgütleriyle birlikte kadın cinayetlerinin sona ermesi için acil eylem planı hazırlanarak yasalarla birlikte uygulamaya geçilmelidir. Tüm olumsuzluklara rağmen hayata tutunmaya çalışan, gerçekten çok büyük sorunlarla boğuşan, adeta varlık, yokluk mücadelesi veren, erkeklerle eşit haklara sahip olmak isteyen kadınlarımız, bunların bilincinde olup seslerini çıkararak eşitlik, hak, özgürlük isteklerini ve varoluş mücadelelerini artık daha yüksek sesle dile getirmektedirler. Değerli arkadaşlarım, kadın sorunu esasen bir demokrasi sorunudur. Çocuklarımızı nasıl doğuracağımıza, kaç çocuk yapacağımıza ya da doğurup doğurmayacağımıza biz karar vermeliyiz.
Türkiye'de sorun özgürlük sorunudur. Özgürlük alanları genişledikçe kadınlarımızın sorunlarının çözümü de kolaylaşacaktır. Demokrasi eşitliktir. Eşitliğin kişileri kadın veya erkek oluşlarıyla değil, insanlık sıfatlarıyla ilgili bir gerek olduğunu unutmayalım. Öncelikli hedefimiz sahip olduğumuz hakları en ileri düzeyde kullanmak olsun. Mevcut haklarımızı tam olarak kullanmadığımız zaman yeni haklar için mücadele etmemiz boşunadır. Sorunlarımıza sahip çıkıp taleplerimizi dile getirmeliyiz. Ekonomik özgürlük başarıya ulaşmanın başta gelen şartıdır. İş hayatında, siyasette daha yaygın ve yoğun bir şekilde yer almalıyız. Bunun için eğitim şarttır. Kadının eğitim düzeyinin yükseltilmesi yalnız bireysel gelişimi için gerekli değil, toplumsal dönüşümü sağlamakta da en önemli etkenlerden biridir. Eğitimin varlığı yüksek bir toplum meydana getirir. Yokluğu ise bir milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. Sizden olmayan herkesin öteki olduğu, adaletin, demokrasinin bulunmadığı bu ülkede inatla direnen ve mücadele eden toplumun her kesiminde ezilen, dışlanan ama isyan eden, barış, emek, demokrasi ve kadın mücadelesinin ayrılmaz bütünlüğüne inanan kadınlarla yan yana, omuz omuza, el ele olduğumuz sürece başarılı olunacaktır. Her türlü şiddete, tacize maruz kalmadan, namus etiketi taşıyan bir mal olmadan, töre sebebiyle katledilmeden, barış içinde eşit ve özgür bir ülke için demokratik, adaletli ve eşitlikçi bir dünya özlemiyle onlardan olduğumuz ve yaşamımızın doğumdan ölüme her anında onurlandığımız, ihtiyacımız olduğunda desteklerini esirgemeyen, eğiten, yetiştiren, bizi biz yapma yolunda yüreklerindeki sevgi ve şefkati karşılıksız veren, fedakar tüm kadınlarımızın gününü şahsım ve komite arkadaşlarım adına kutlarım.